Şşt.
Ha bunu nasıl taktın böyle ya? He?
Yay koptu. Yemlik. Yemlik koptu.
Motoru kıracak abi. Ne oluyor? Bırak sen onu. Şu motoru tut ya. Bırak onu sen. Motoru tut ya sen. Motoru doğru. Kaldır motoru.
Halime bak. Sabahın 8'inde yemlik kopmuş. Yemlik yayı kopmuş. Onu tamir ettik. Şimdi işimiz bitti. Bir de iki kişiyiz. O yemlik yayını çekmek, yani zaten bilenler bilir. Çok tehlikeli. Yani <clears throat> az kalsın parmak gidiyordu. İşimiz şimdi bitti. Oğlum. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? <laughs> Evet, hayvana biraz yem basalım. 2, 3, 4. Yem basıyor. Şu tabaklara basıyoruz. Otomatik bunlar. Bunlar.
Şöyle. Yemi kendi kendine basıyor. Bunun şeyi koptu. Bunun koptu. Yani yay dediğim şey aslında. Motoru civata kesmiş. Onu yaptırdık. Yayı da çıkmış. Yayı şu biraz yani gerideydi. Oradan çektik. Buraya taktık. Şu an oldu. Yani biz <clears throat> çiftlikteki tadilat işlerinde tamirci çağırmıyoruz. Yani ekipmancı çağırsak yani gelmesine ayrı para istiyorlar, gitmesine ayrı para istiyorlar, tamirine, işçiliğine ayrı para istiyorlar. Biz o yüzden yani kendimiz tamir ediyoruz. Tamir işlerini artık öğrendik. Yapa yapa. Hiç kimseyi bulaştırmıyoruz yani. Kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Buna basıyor. Tabaklar dolmuş. Şu bölgeler dolmuş. Dolmuş. Baya baya dolmuş. Bakalım sonlara doğru gidelim. Taşmasın. Hayvan bugün 10. günde. Yani üçte biri bitti. Kaldı bir ay. Hayvanın çıkmasına bak. Mesela şu bölmeler boş. Buradan yavaş yavaş geliyor. Şunları şöyle kaldırsak daha güzel yem akışı olur da. Deliklerden tıkanıyor. Şöyle.
Böyle kaldırmak gerekiyor. Ya aslında kaldırmadan da geliyor da bu şekilde daha güzel. <laughs> Dur. Sakin ol. Tavuğumuz tavuk bu. Kursağı yem dolu. Yani güzel yem yemiş. Hadi git. Şşt. Bugün bayağı bir <clears throat> yorulduk ya. Soba üflüyor. Sıkıntımız yok. İyi. Yemiyorlar. Bu işin güzel parası var. Yani parası çok güzel ama <clears throat> çok stresli bir iş. Çünkü tavuk çok narin. Yani her şeyden etkileniyor. Havasından, suyundan, yeminden, atlığından. Yani şu atlığı ıslak olsa bile tavuk etkileniyor. Her şeyden etkileniyor. Bunları çağırınca bunlar geliyorlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gördünüz mü bak daha <laughs> en sonlardan hepsi geliyor. Çünkü sesime alışıklar. Yani gel deyince geliyorlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hepsi toplandı ayağım dibinde. Evet. Ne oldu? Niye geldiniz? Ben çağırınca mı geldiniz? Bak toplanıyorlar. Arkadaşlar gelin. Herkes buraya gelsin. Gelin, konuşma yapacağım. Sen konuşma yap hadi. Sen konuşma yap. Toplansınlar. Hadi konuşma yap. Konuş. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Hadi konuş. Herkes seni dinliyor. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Meraklılar, meraklı hepsi. Nasıl bakıyorlar bak. Kızım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hemen toplanıyorlar. <laughs> Bakıyorlar bir şey yok. Geri gidiyorlar. Bak nasıl hareketlendiler bağırınca. Seviniyorlar yani. Bak. Hoşlarına gidiyor. Yani şu hareketi yapmaları. Bakın. Nasıl koşuyorlar. Gel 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 gel. Beni gören koşuyor. Şimdi <clears throat> ister istemez sürekli işlerine giriyorsun, sürekli bağırıyorsun. Sesine alışıyorlar artık. Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Yemlerini yesinler, sularını içsinler, yatsınlar. Şimdi öğlen sıraları, yani tavuğun içine girmek pek doğru değil. Zaten tavuk da hareketlendi, yani tam yemeyeceği zaman. Hayvan hareketlendi. Suya yumuldu. Yeme. Hadi bay bay. Şöyle yem bitmiş içinde. Suları kaldırırsak yem devam eder. Şöyle akıyor şu an. Yine uyuz oldu. Hay Allah'ım ya. Yine iğne vurmak gerekiyor buna. Uyuz olmuştu, bitmişti. Yine vurduk, 3-4 tane geçti. Şimdi yine başladı. Gel oğlum buraya gel. Ne oldu sana yine? Yine kalabalıklaştınız siz yine. Yine kalabalıklaştınız. Bunlar sevgi istiyor. Sevsinler diye geliyorlar. Allah'ım yarabbim. Bak nasıl. Dur. O kızım. Dur kızım. Dur oğlum, seviyorum bir dakika. Bu da sevgi istiyor. Kocaman oldun lan sen. Sen de mi sevgi istiyorsun? <laughs> Kış. Acı çekiyor bu ya. Gel oğlum buraya gel. Gel seni veterinere götürelim gel. Gel. Vay Allah'ım ya. Oo kızım dur be. Dur kızım. Git sen de yat hadi, herkes yattı git. Of of. Şimdi bunlara mama versem kavga edecekler. Pişt. Hasta oldun değil mi sen? Bak yemiyor bak burada. Dökülen yemleri yiyor. Bakalım silörde yemimiz var mı? Evet. Yemlerimiz var. Bunlar 20-20-40 tonluk. <clears throat> İkisi 40 ton bunların. Şşt! Çekil oradan. Yiyemiyorlar ya. Sobalar. Sobalar yanıyor. Bugün de hava aksi gibi çok sıcak. Bak hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Koşa koşa geliyorlar bir de. Ne oldu? Buradayım, gitmeyeceğim bir yere. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim oğlum. Sen gelme oğlum. Gelmeyin ya. Buradayım, buradayım. Buralar huzur ya. Yemin ediyorum huzur.
İnsanla uğraşmıyorsun. Hayvanla uğraşıyorsun. Ne ağzı var, ne dili var. Buradan su nereden gelmiş ya? Islanmış. <coughs> Yok, buradan gelmemiş. Lan! Ne yapıyorsun sen? Ne oldu? Şişmiş iyice yiye yiye. Şişmiş. Şişmişsin iyice. <laughs> Gel oğlum, gel oğlum. Bak bak. Hiç rahat durmuyor ya. Gitti orada kasaları yıktı bak. Ağzıyla kapı açar. Kasaları yıkar. Dur oğlum. Esileceksin yavrum ayağımın altında. Ne yapacaksın orada? Allah aşkına çok merak ediyorum. Ha, ne yapacaksın onları yıkıp da orada? Ne arıyorsun? Civciv mi arıyorsun? Ne yapacaksın? Buraya gel. İyice sen aksi oldun ha. Buraya gel. Şşt. Sinirli. Buraya gel. Lan. Battırma beni bunları. Buraya gel. Şşş. Allah Allah, ne kadar sinirli bugün. Bak hiç bakmıyor bile bak. Şuna uyuz oluyor. Bununla kavga ettiler geçen. Sen dişisin lan. Niye kavga ediyorsun? Hayvan gibi görmüyor musun? Bak çok aksi ya. Çok aksisin bak sen. Çok aksisin sen. Oğlum şşt, buraya gel. Bak senin yüzünden gelmiyor. Senden korkuyor. Ne oldu sana? Gel bakalım buraya. Niye sen bu kadar sinirlisin? Bak şşt, gitme yanına. Seni sevmiyor işte. Buraya gel. Şşt. Ne oldu oğlum sana? Gel. Niye bu kadar sinirlisin sen? Bunu yine vurdurmak gerekiyor. Kızım sen öleceksin zayıflıktan sen. Ben sana mama da veriyorum ben sana. Bak Fanta şişesi bulmuş. Hepsi onun peşine. <laughs> Bak. Ne yapacak onu acaba? Ben gidiyorum eve. Gerçi bugün cuma. Cuma'ya gideceğiz. Hadi görüşürüz.